Başka tat vermiş. Bu deke sakalı derler. Bu çok güzel olur. Kuzu onu biliyorum ama başka bunlar kazılsa yenirler.
Dışarıdan, dışarıdan şey diyorlar.
Mikrofon sorun.
Efendim mahallede yaşıyorsunuz herhalde.
Evet.
Gel gel. Rahatsızlığınız ne?
Diyaliz hastasıyım.
Hı hı.
Ee, üç gündür diyalize dün de girmem zamanım. Bugün, dün götürmediler. Bugün girdim.
Evet.
Ne yapayım, mecbur kaldık.
Hı hı.
Allah böyle şeylere şey göstermesin bir daha.
İçeride durum ne efendim mahallede?
İçeride durumlar iyi. Sadece işte e, böyle kronik hastalar için tehlikeli. Başka bir tehlikemiz yok Allah'a çok şükür. Ama işte bir kişinin şeyi bin kişiye zarar oldu.
Hı. Şimdi hastaneye mi götürüleceksiniz yoksa?
Özel diyalize giriyorum.
Hı hı.
Diyalize gidiyorum.
Tabii diyaliz aracı içeri giremediği için siz buraya geldiniz değil mi?
Evet. Giremediği için sabahleyin geldiydim. Geri döndürdüler. İşte sağ olsun arkadaşlar ilgilendi. Şey ettiler.
Bir rahatsızlığınız falan var mı efendim peki? Yani şu ağrınız sizin.
Yok, hiçbir ağrımsızım yok. Ateşim de yok. Ama işte adam e, şey için, tedbir için gözaltına almak zorundalar. Mecbur şey etmek zorundalar.
Bazen böyle ekstralarda çıkıyor diyorum yani.
Çıkar tabii ya.
Konya'nın Beyşehir ilçesine bağlı Esence Mahallesi dün akşam saatlerinde karantina altına alınmasının ardından jandarma ekipleri de mahallenin tüm giriş çıkışlarını kapattı.